Bugünlerde ve Zonguldak diye anılan şehrim için bu sabah kısa bir şiir yazmak istedim. Sizlere onu okumak istiyorum. Cümlemin başındasın seni her özlediğimde. Senden her ayrılışımda arkası yarına düşüyorum. Sevincine yeşerir, öfkene solar yüreklerin. Acının kaşla göz arası belki sonuçlarısın. Yeniler eskiyi arayan zamanlarında. O zamanlar ki kulaklarını çınlatır aşıklığının. Çıkarsız sevmeye bedel ödetse de alışkanlığın. Niye böyleyim mi diyorsun şimdi? Karanlığım ağlar, ışığım ağlar. Boğazım sıkılıyor, güleyim mi? Ve Zonguldak artısına düşmüşüm. Cömertliğimden mi zengin yalnızlığım? Küçüldüğüm büyütülüyor, gören yok mu diyorsun? Demen gerek. Hatta ağla ağlayabildiğin kadar. Başka türlü fark etmiyor acını kader sayanlar. Ben de tenin her tutuştuğunda sözde kalmayasın ve Zonguldak her dendiğinde güzelliğin okunsun diyorum. Güzelliğin okunsun diyorum. Teşekkürler. 3 Mayıs 2020 Gulden Isik.